Ben Abdullah Kaçar, Karısal doğumluyum. Salbaş'ta ikamet ediyorum. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Karisal'dan ve Adana Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak görev yapıyorum. Adana Ticaret Borsası Meclis Üyesiyim. Toprak mahsulleri ticareti yapıyoruz. bin dokuz yüz seksen üçten bu tarafa tarım ürünleri alıp satıyoruz. Toros Gübre Bayiliği. Daha önce çiğci fabrikamız vardı biliyorsunuz, bölgede pamuk ekimi bittiği için e, mısır, buğday ve ayçiçeği. Bölgemizde en ana madde bunlar. Bunların e, ticaretiyle iştigal ediyoruz. Dolayısıyla e, nakliye işimiz de var bunlarda. E, Karisal'da e, vatandaşın mallı, ürettiği malları en iyi şekilde alıp sanayiye, sanayi ihtiyacı olan işte gübre, zehir de çiftçiye ulaştırıyoruz. Arada bir köprüyüz. Şu anda buğday ekimi, buğdayın zehirleme ve üst gübresi dediğimiz e, süreç. İşte bu Mart ayında yabancı ot ilaçları ilaçlama yapılıyor. Bir de üst gübresi, gübre, e, gübre atım sezonu. E, Karisal'ın genelde işte bu saydığım üç ana temel, sulu yerlerde mısır, kıraç yerlerde buğday ve ayçiçeği. Bir yıl ayçiçeği, bir yıl buğday ekerler. Aynı yıl üst ekilmez. Bir de zeytincilik bayağı bir gelişti. Mesela bölgemizde iki tane Karisalı, Beydemir, Salbaş'ta beş tane yağ, zeytinyağı çekim fabrikası var. Küçükbaş hayvancılık var. Bir de büyükbaş entegre tesisler var bölgemizde bayağı. Bir de kümes hayvancılığı dediğimiz tavuk yetiştiriciliği var. Geçim kaynağımız bunlar. Esas ana depomuz Salbaş'ta ama e, Karisal'daki çiftçi ve tüccarlardan da alım yapıyoruz. E, Çukurova'nın veya buğdayın yetiştirdiği her bölgede zaman zaman buğdayın kıymetli olduğu dönemlerde Türkiye'nin her tarafından buğday alıp buğday satıyoruz. Mısır burada üretiyoruz. Samsun'dan tut Van'a kadar Türkiye'nin her tarafından nerede mısır tüketiliyorsa oraya da mısır satıyoruz. Alışlarımız Çukurova'nın dışına çıkmıyoruz.